Vallahi billahi 5 dakika önce aklımdan geçmediysen ne olayım? Ablam nerede dedim kendi kendime. Ay bu kadar olur. Ay gel bir öpeyim seni, gel.
Sen nasılsın?
Aman çalışıyorum işte be. Bu akşam bir ekstra var. Pavyondan evvel oraya gideceğim inşallah. Gelsene seni de götüreyim. <laughs> Şaka yaptım be. Sen benim çalıştığım yerlere gelsen korkudan ölürsün.
Senin işin varsa ben odaya çıksam.
Ay tabii hemen dur dur. Anahtarı vereyim ben sana, dur.
Ben uzanayım azıcık. İyi değilim sanki. Siz de dinlenin biraz.
Sabaha kadar yokum. Rahatına bak.
Şşş. Kaç gündür gözünü kırpmadı. Sen bir şey mi diyeceksin?
Anne. Sunay'ı bulduk diyelim. Bunca şeyden sonra yani ne kıymeti var anne?
Ne diyorsun anlamadım.
Şöyle düşün anne.
Öyle düşünmek istemiyorum. Kaç çocuk gitti böyle. İnsan kendi başına gelince anlıyor.
Suna'nın durumuna düşmüş bir kızı ben gelin getirsem kabul eder miydin anne? Allah aşkına doğru söyle. Sunay'ı bulduk diyelim, ne yapacaksın?
Mehmet Emin, sen de üzme beni.
Ah! Ah!
Ne oluyor?
Ay ayağım.
Ha?
Vallahi kırıldı.
Hayırdır inşallah.
Ay!
Ay. Ay çok kötü. Ay, ay çok kötü düştüm. Ay. Hep bu topuklu ayakkabılar yüzünden.
Kusura bakma abla.
Ay.
Düşene çok gülerim ben.
Ay dur vallahi yürüyemeyeceğim. Alın şu çantayı. Çantayı. Ay. Kapıya çıkarın beni. Taksi geldi mi? Ay.
Geldi abla, geldi.
Ay. Ay, ay yavaş. Yavaş.
Evde olsa bu saatte çay isterdin sen.
Ağzımın tadı mı kaldı hanım?
Hadi bize iki çay söyle.
Bize iki çay.
Hemen getiriyorum. Sizin oğlan Papatya Hanım'a dükkana kadar eşlik edecek. Merak etmeyin.
Dükkan mı?
Kadının çalıştığı yer yani. Pavyon.
Uf. Ay vallahi sana da çok zahmet verdim.
Mühim değil canım. Olur mu öyle şey?
Ay. Ay yavaş. Ay çok makbule geçti. Çok sağ ol.
İstersen dönüşte de ben alırım seni.
Ay sahi yapar mısın canım? Rica etsem gece gelip beni alır mısın?
Ben de onu diyorum işte.
O zaman ben çaldırınca gelirsin.
Ne?
Cebini versene.
Benim cep telefonum yok.
Hadi bir dakika ver şunu, ver şunu. Bunu sen al. İşim bitince ararım ben seni, tamam mı canım?
Tamam.
Hı.
Hadi. Geldik.
Ablanın haberi var mı geleceğimizden?
Yok. Sürpriz olacak ona. Ne oldu? Suna. Ne oldu? Kimi gördün?
Amcamlar. Yanlarında da oğulları var.
İnecekler, acele edelim.
Kusura bakma. Yanlış söylemişiz. Biz sonraki durakta ineceğiz.
Kaptan devam et.
Ablanın evini de öğrenmişlerdir.
Sanmıyorum.
Neydi oğlum şu otelin adı ya?
Kaymak Otel'de baba.
İyi bak buralarda bir yerdedir ha.
Güzel bir şey mi yazıyor?
Ölüm Allah'ın emri. Ayrılık olmasaydı. Ölüme alışıyor insan. Ama bu kayıp hali. Bu kayıplık hali.
Birkaç kuruş var da şu otelde barınıyoruz. Ya sonra?
Buyurun beyler, yardımcı olayım.
Emrullah diye birine bakmıştık. Burada zaten.
Ne oluyor beyler? Bakın husumet meselesi ise aman ha. Burada olmaz. Lütfen polis çağırttırmayın bana.
İşimiz uzun değil.
Kafan rahat mı abi? Kurtardın mı kendini? Aileni? Ne mutlu. Yengem de yanında. Ya Suna? Sen kızını kurtardın abi. Ben de kızlarımı kurtarmaya geldim. Şu çocukların istikbalini açmaya. Abi, saniyeyi getirip kapıya attı adam. Bir paçavra gibi. Abi, biz o kızları dualarla, kurbanlarla büyütmedik mi ha? Şimdi namusumuz bir yana, sayende düzenbaz da olduk. Ama merak etme, yengeme, Mehmet Emin'e sahip çıkarım ben. Aç açık bırakmam onları.
Senin ekmeğini isteyen var mı? Önce onu bir sor bakalım ha?
Yenge yapma, konuşma.
Bir sor bakalım, seni adam yerine koyan var mı? Ha?
Alın lan şunu üstümden! Bu iş uzadı abi. Bitirelim.
Amca! Amca!
Yapma Şerif!
Emrullah! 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 Ne oldu? Yardım edin!
Hadi bismillah.
Amca sen ne yaptın? Sen ne yaptın amca?
Çekil.
Amca Sunay'a yaklaştık, bugün yarın bulacağız. Sen de bunu istemiyor musun?
Bulacaksınız da ne olacak? Gene bir tezgah çevirirsiniz siz.
Ben tezgah çevirmem amca. Gördüğüm an vuracağım Sunay'ı. İstersen yemin edeyim sana.
Yalan.
Dinim hakkı için. Babama dokunma. O bir yanlış yaptı, bırak ben temizleyeyim. O benim kardeşim. Ben bitireyim.
Ulan oğlum tezgah bunlar.
Abi dur. Mehmet Emin doğru söylüyor. Baştan beri babasına karşı çıktı çocuk. Ona kalsa işler buraya kadar gelir miydi? Bırak, söylediğini yapsın.
Veysel de yanında olacak. Ne olup bittiğini bize bildirecek. Sen yapmazsan o yapacak. Yoksa olmaz.
Tamam. Hadi gidin. Hadi amca.
Kimse kardeşine kurşun sıkmak istemez. Ama beni sen mecbur ettin abi.
Bir de hala, hala konuşuyor.
Anne! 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 Anne!
Hadi abi.
Anne tamam dur! Amca git!
Ne oluyor ya? Şuraya bak. İyisin değil mi? Dur bakayım. Omzuna girmiş kurşun. Ben şimdi bir doktor çağırırım sana.
Dur. Doktor olursa polis de gelir.
Merak etme. Sen istemezsen söylemez. Aynanın parasını alırım bak. Hadi babanı dörtlü odaya çıkar. Dikkat et, ortalığı batırmayın.
Emrullah.
Hadi baba. Hadi. Dayan baba bana dayan.
Sen çık Meryem. Sen çık. Oh, kemiğim.
Bana bak. Sen dün de bu odada kaldın değil mi?
Evet kaldım.
Çantamda bir silahım olacaktı. Şimdi yok.
Ne yapayım kardeşim yoksa?
Yani gördün mü?
Ya kardeşim ne silahı ya? Hem benden başka adam da vardı bu odada.
O sabah otelden ayrılırken silahım yanımdaydı. Öğleden sonra biraz uyuyakalmışım. Şimdi silahım yok.
Uyumasaydın kardeşim sen de.
Sen aldın lan şerefsiz evladı.
Git işine kardeşim, ben silah falan almadım.
Nerede lan o silah?
Ara lan üstümü. Arasana.
Sen aldın lan o silahı şerefsiz evladı.
Arasana lan.
Sen aldın lan!
Bulamazsan şerefsizim atarım seni aşağıya, bilmiş ol. Arasana üstümü. Aradın mı lan buralarda ha? Yok silah falan.
Mehmet Emin.
Yok kardeşim silah falan. Hadi şimdi al çantını defol. Git adamı katil etme. Birazdan doktor gelir baba.
Yaşıyoruz böyle yersiz yurtsuz.